Allah'ın bizi bizim için sevmesine gelirsek, Allah bize dünya ve ahiretteki yararlarımızı bildirmiş, bizim için kendisini bilelim ve bilgisiz kalmayalım diye kanıtlar ortaya koymuştur. Sonra Allah bizi rızıklandırmış ve nimetlendirmiştir. Halbuki biz onu tanıyıp bizde kanıtlar bulunduktan sonra ihmal ederiz. Bizdeki deliller sahip olduğumuz her nimeti Allah'ın yarattığını ve bunların tekrar ona döneceğini gösterir. Allah nimetleri ancak kendisiyle nimetlenelim ve onunla ayakta duralım diye bizim için yarattı. Bu eksiksiz iyilikten sonra ona şükretmeyiz. Halbuki akıl nimet verene teşekkürü gerektirir. Allah'tan başka ihsan sahibi olmadığını öğrendik. Onun ihsanının bir yönü de bize kendi katından edep ve saygı öğreten bir elçi göndermesidir. Böylelikle onun nezdinde bizim lehimizde olan şeyleri bize öğretir. Bu peygamber mutluluğumuza ulaştıran yolu bizim için belirler ve açıklar. Bunun yanı sıra erdemsiz işlerden sakınmamızı, kötü ve çirkin ahlaktan uzak durmamızı sağlayan davranışları öğretir. Sonra onun doğruluğunu gösteren kanıtları bizim için ortaya koyarak mucizeler getirir. Allah kalplerimize iman nurunu yerleştirir. Peygamberi bize sevdirir. Onu kalplerimize güzel gösterir. Buna mukabil inançsızlığı, günahkarlığı bize kötü gösterir. Biz de inanır ve tasdik ederiz. Allah bize razı olduğu şeylere ulaşma imkanı verir. Bizi sevdiği ve razı olduğu işlerde kullanır. Allah bizi sevmeseydi bütün bunlardan hiçbirinin olamayacağını bize bildirir. Sonra rahmetinin gazabını geçmiş olduğunu, bedbaht olanın da bedbaht olduğunu bize bildirir. Öyleyse işlerin sonuçlarında etki eden asli sevginin, inayetin ve rahmetin kapsayıcı olması zorunludur.